Kardeşim çok doğru bir bilgi. Ama bazı sıkıntılar yaşanabiliyor. Mesela bir anımı anlatayım. Yine sene 2000'li 2019 araç kovalıyorum. O sırada yayayım. Araç kaçtı. Neyse arkadan araç gelsin de ona el koyayım diye bekliyorum. Aga araç gelmiyor. Bir baktım uzaktan yemek sepeti kuryesi geliyor. Durdurdum. Böyle dedim aracını el koyuyorum. Aa dedi abi arkada paket maket var. Adam <laughs> paketi de ver o zaman dedi. Tamam dedim paket de vereyim. Seni mi kıracağım? Neyse bindim. Adamı kovalıyorum. Yetişemedim. Yemek sepeti motoru gitmiyor. Buradan yemek sepeti yetkililerine motor hızlı motor alın azıcık. Neyse. Daha çocuğa da söz verdik. Paket maket var dedi. Vereceğiz dedik. Neyse gittim adrese. Çiğ köfteymiş zaten. Ultra mega. İçinde acı, bol acılı. Neyse paketi götürdüm. Açtı kapıyı. Adam şaşırdı. Karşısında polis çiğ köfte getirmiş. Dedim teşkilatın hediyesi dedim. Ne diyeceğim adama yani. O öyle mi falan filan. Eyvallah dedi. Böyle saçma bir anı. El koyarız yani. Fark etmez.